Herkese merhaba. Bu kanalda bu piyasada görmüş olduğum fırsatları sizinle paylaşıyorum. Şimdi yine bugün de her zaman olduğu gibi önce Bitcoin'e bakacağız ve sonrasında yükseleceğini düşündüğüm altcoin'leri alım noktalarıyla beraber sizlerle paylaşacağım. Şöyle hızlı bir şekilde Bitcoin'e bakalım. Bitcoin'in grafiğine baktığımız zaman dün ne yaşadık burada? 61 bine kadar bir düşüş yaşadık. Öncelikle şöyle bir hareketimiz ya da şöyle bir ihtimalimiz vardı. Şunların ikisini de buradan silelim çünkü bunlarla bir işimiz kalmadı. Her neyse. 15 dakikalık grafikte dün ne demiştik bakın. Önce dün ne konuştuk bunlardan bahsedelim. Çünkü dün söylediklerimiz bugün söyleyeceklerimizin doğruluğunun bir göstergesi. Tabii ki bu piyasada her şey %100 değil. Analiz yapıyoruz burada. Gerçekleşebilir, gerçekleşmeyebilir. Her neyse bunun dışında 15 dakikalık grafikte dün ne demiştik? Bitcoin'de gün içerisinde 68 bin doların üzerine atmadığımız takdirde Bitcoin'in negatif bir bölgede olduğunu ve 61 bine kadar bir düşüş yaşayacağımızı, yaşayabileceğimizi söylemiştik. Burada bir ne vardı burada? Çekiç mumlarımız vardı. Fakat 68 binin üzerine atmadığı müddetçe yukarı yönlü hareketin gerçekleşmeyeceğini söylemiştik. Bundan dolayı da bir düşüş gördük. 68 bin doların üzerine atmazsak nereye gider dedik Bitcoin? 61 bin. Burada izlenilecek yol haritası nedir arkadaşlar? Şimdi bundan bahsedeyim. 68 bin doların üzerine attığı takdirde biz bu fiyatın muhtemel olarak 71 bine kadar tekrardan gideceğini biliyoruz. Şayet atmazsa düşer bu. Burada yapacağınız işlem şu olmalı. Trendin asla rüzgarın tersine doğru bir işlem yapmayın. Her neyse. 68 binin üstüne koyarsınız stopunuzu. Burada açarsınız şortunuzu. Şu şekilde hedefi belirlersiniz. Bunun dışında Bitcoin 61 bine kadar geriledi ve dün burada VIP Telegram grubunda biz buradan alım yaptık ve şu şekilde Bitcoin'i buradan tekrardan elimizden çıkarttık. Bu bölgelerden elimizden neden çıkarttık? 64.500 dolar civarlarından. Hemen bundan bahsedelim. Şimdi buradaki grafiğimizi açalım. Burada birazcık price action hakkında konuşacağız. Öncelikle Bitcoin tarafında şu şekilde bir yükselen dibimizin içerisindeydik. Yükselen trendimizin içerisindeydik. Şurada bir düzeltme, ardından tekrar bir yükseliş, yeni bir tepe, tekrardan bir düzeltme. Şimdi burada ne gerçekleşti bakın 64.500'de ne gerçekleşmiş öncelikle. Artık yavaş yavaş bu price action konseptlerini de ne yapıyor olacağız? Grafiklerimize entegre ediyor olacağız. Bu bunlardan bir tanesi. Bitcoin'de izleyeceğimiz yol haritası nasıl olacak? Bundan bahsedeceğim. Bakın çok gayet her şey gayet basit bir şekilde ortada. Şimdi burada yükselen trendimiz, düşüşümüz, ardından tekrardan yükseliş, tekrardan düşüş. Bu bir düzeltme olarak kalır. Nereye kadar? Bu bölgeye kadar burada yaşanan bir düşüş düzeltme olarak kalır. Fakat görmüş olduğunuz gibi burada ne gerçekleşmiş? Bir market structure break gerçekleşmiş. Bu bölgede artık fiyat tersine dönmüş. Ve şu anda burada ne yaşanacak? Tabii ki bir satıcı baskısı yaşanacak. Bununla beraber tekrardan 60 bine hatta ve hatta şu şekilde buradaki grafiğimizi açarsak 15 dakikalık grafiğimizi şu şekilde bir düşüş yaşadık. Ardından bu bine bir kama formasyonu.
Kama formasyonunun hedefi neresi? 61 bin hatta ve hatta 59 bin dolar. O yüzden bir tık dikkatli olmakta fayda var arkadaşlar. Şimdi bu şekilde bunu takip ediyor olacaksınız. Bunun dışında bu grafiğimizi tekrardan geri açacak olursak ne göreceğiz burada? Öncelikle dediğim gibi buradan sattık. Neden? Çünkü burada artık satıcı baskısını gördük. Elimizden çıkarttık Bitcoin'i. Şimdi 60 bine tekrardan gelmesiyle beraber bu bölge muhtemel olarak destek olarak çalışacaktır. Bunu da aylık grafik üzerinden anlatayım size. Bunu da aylık grafikten. Şimdi aylık grafikte biz nerede mum kapanışı gerçekleştirdik? Bitcoin'in tarihinde yapmadığı bir şey. Şu şekilde nerede kapanış gerçekleştirdik? 60 bin doların üzerinde bir kapanış gerçekleştirdik. Yani ay kapanışı olarak biz bu bölgeyi kırdık. Bu bölgede Bitcoin'in kırılımı gerçekleşti. Ve hatta ve hatta birkaç hafta öncesine kadar ne dedik biz? 61 bine kadar gelecek olan düşüşler bizi korkutmamalı arkadaşlar. Korkutmamalı. Şimdi tabii altcoin'ler de düştü. Bunlar neden düştü? Düşmeye devam mı edecek? Bunlardan biraz sonra bahsedeceğiz. Fakat önce bir Bitcoin'i halledelim. Baktığımız zaman 61 bin dolar. Haftalık olarak da, aylık olarak da, günlük olarak da güçlü bir destek. 61 bin ve 59 bin. Şöyle hemen buradan tekrardan açalım şunu. 61 bin ve 59 bin arası. Bu bölge öncelikle güçlü bir destek. Bunu aklınızın başına sokun. Burada yapılacak işlem nedir? Tabii ki bu benim şahsi fikrim. Bakın hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi içermiyor. Bitcoin için bahsediyoruz burada. Bu bölgenin bir destek olduğunu biliyoruz. Bu bölgenin üzerinde kaldığımız müddetçe, hedefimizin 100 bin dolar dahi olduğunu biliyoruz. Gayet güzel. Burada yapılacak işlem gayet basit. Burada alırsınız alımınızı, yaparsınız alımınızı uzun vadeli düşünüyorsanız şayet. Çünkü şu an aylık grafikte bakıyoruz. Uzun vadeli düşünüyorsanız burada alırsınız, alımınızı yaparsınız. Bu bölgenin altına koyarsınız stop loss'unuzu, yükselişi beklersiniz. Olay tamamen bundan ibaret. Dediğim gibi 4 saatlik grafikte, çok pardon, aylık grafikte, haftalık grafikte ve günlük grafikte Bitcoin'de bir destekteyiz. Bunun dışında bahsedeceğimiz bir şey daha var. Ne var? Price action dedik şimdi. Price action konseptlerini ne yapacağız? Grafiğimize entegre ediyor olacağız. Burada bizim bir yükselen trendimiz. Şu şekilde burada bir impulsif hareketi, ardından bir correction düzeltme, tekrardan yukarı yönlü bir hareket, tekrardan düzeltme. Fakat burada ne gerçekleşmiş? Bir market break, market structure break gerçekleşmiş. Yani burada artık trendin yönü değişmiş diyebiliriz. Peki burada gerçekleşen şey ne? Birazcık uzun bir anlatım oldu. Bunun için kusura bakmayın. Şimdi buradaki hedefimiz zaten gerçekleşti. Artık burası bizim için bir dip, 60 bin dolar. Aynı zamanda burada ne göreceğiz? Bir imbalance move var. Imbalance move'un yanında hemen ne var burada? Bir order block'umuz var ki buraya çizmiş vaziyetteyiz. Market structure break'ten sonra Order block'a kadar Bitcoin'in temas etmesi gibi bir ihtimali epeyce bir yüksek. Şayet bunu görürsek, böyle bir ihtimal gerçekleşirse 67.000'den Bitcoin tarafında bir short işlemi açılabileceğini düşünüyorum ben. Bitcoin bu şekilde takip edilebilir. Tabii ki biz burada elimizden çıkarttık ve şu anda Bitcoin'in hedefi görmüş olduğunuz gibi 15 dakikalık grafiği de açacak olursak, bugünkü pivot rakamımıza bakacak olursak kaçta? 61.000, çok pardon, 64.147 dolarda. Ve şu anda bu bölgenin altındayız görmüş olduğunuz gibi. Buradaki direncimizi kıramıyor. Buradaki direncimize takılmış vaziyette. Hedeflerin neresi? Öncelikle 61.000 ve 59.500, 56.000 maalesef ki. 59.000 kırılırsa sertçe aşağı doğru düşer. Bunu da aklınızın bir köşesine yazın. Şu anda herhangi bir altcoin için alım yapmak açıkçası çok mantıklı değil. Dediğim gibi burada bir dün yapmış olduğumuz işlem 61.000 dolardan Bitcoin'i aldık. Tepeden de sattık. %6'lık karı cebimize koyduk. Şu an bekleyişteyiz. Tam olarak fiyat hareketlerini görmek istiyoruz. Gördükten sonra işleme dahil oluruz tekrardan. Bitcoin tarafı bu şekilde. Peki altcoin'ler neden düşüyor? Altcoin'ler dün de bahsettiğim gibi Bitcoin'in dominansı inanılmaz bir şekilde artıyor. Ve 61 bine gelecek olan bir düşüşle beraber şayet dominans da artarsa altcoin'lerde daha büyük bir ezilme göreceğimizi de konuştuk. Ki gerçekleşti mi? Evet, gerçekleşti. Altcoin'lerde daha da büyük bir düşüş gördük maalesef ki. Şimdi bu artmaya şayet devam ederse ki %57'ye kadar geliyor görmüş olduğunuz gibi bir sonraki durağımız burası diyebiliriz. Bu bölgenin kırılımı şayet gerçekleşirse altcoin'ler düşmeye devam edecektir. Bizim Bitcoin dominansında görmek istediğimiz şey bir düşüş, altcoin tarafı için bahsediyorum bunu. Ve Bitcoin'de de bir yükseliş, Bitcoin'de bir yükseliş, Bitcoin dominansında da bir düşüş görsek o zaman altcoin'ler gerçekten bir uçuşa geçer. Fakat şu an tam tersi gerçekleşiyor. Yani fiyat, altcoin'lerdeki fiyat ve para akışı iyice Bitcoin tarafına ve normal USDT'ye, nakite geçiyor. Bununla beraber tabii ki altcoin'lerde sert düşüşler görüyoruz. Bundan dolayı biz ne yapıyor olacağız? Altcoin'lerden en azından bir müddet uzak duruyor olacağız. Bitcoin tarafında bahsedecek bir şeyim kalmadı zannedersem. Total tarafına bakacak olursak hemen bu şekilde. Dün bahsettiğimiz gibi bu bölgenin altında olduğumuz müddetçe hedef 2.2 ve şu an bu bölgeye gelip bu bölge destek olarak kullanıyoruz. Bu bölgenin kırılımı maalesef ki can yakar. 4 saatlik grafikte bu bölgenin kırılımı can yakar. Fakat genel olarak baktığımız zaman piyasaya uzun vadeli düşünenler için şu an arkadaşlar uzun vadeli desteğimizdeyiz. Bakın şu şekilde bir kama formasyonumuz var. Ne yapıyor? Burayı deneye deneye şu şekilde yükselişine geçiyor. Hareketlerini gerçekleştiriyor. Burası bir destek. Yani bunun bilgisini öncelikle size vereyim. Bu bölgenin kırılımıyla beraber 1.9'a kadar maalesef ki düşebiliriz. Fakat bu bir kama formasyonu. Kama formasyonu ve şu an destekteyiz. Üst tarafı kırmasıyla beraber ne yapar? Daha da yükselir. Ne olacağını zaten hep birlikte göreceğiz. Bugünlük anlatacaklarım bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.